Beyaz Beyaz Show.
Alkışlarla Musa Uzunlar, Gürkan Uygun, Necati Şaşmaz geliyor. Yaklaşık 2-3 senedir programımıza gelsinler diye çok uğraştık ama onlar da çok yoğunsunuz değil mi hocam siz de?
Çok yoğunuz.
Kaçta bitti sabahki çekim?
Sabah 7'de bitti. Setten bazı arkadaşlar, özellikle fotoğrafçımız orada uyuyakalmış koltukta otelde.
Evet doğru.
Uyandırmışlar sonradan.
Uyandım.
12'de uyandım.
Normalde kaç saat sürüyor bir çekim?
Normalde o akşam ben 7'de geldim oraya.
Yani senin 2 gün çalıştığın oldu mu? Uyumadan falan yani. Oralara kadar gidiyor mu yani iş?
Benim rekorum 69 saat.
Yani Necati'nin var.
69 saat.
Evet.
69 saat hiç uyumadan.
Hiç uyumadım. Evet.
Ve devamlı
Sonra 24 saat uyudum ama. 20 saat uyudum.
sonra 20 saat uyudun. Ha, evet devamlı bir action var. Ne haber, nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
<laughs> Bu baba vallahi bir şey, yemin ederim bir şey söyleyeyim. Bak ses adamı hayattan soğutur ha. Vallahi ses adamı şurada herhangi birisine söyle. Ne haber, nasılsın diye bak adamların surat değişiyor. İyilik, teşekkürler.
E işte bu programa geldik, beyazı kırmayalım dedik. Yani.
Biz bu ekibi buralara kolay getirmedik. Gerçekten de kolay getirmedik. Onları getirene kadar çok çektik. Peşlerine düştüm. O peşlerine düşme hikayemizi işte hep beraber çektik. İyi akşamlar.
Hayırdır?
Ben burada oturuyorum.
E otur o zaman. Nereye gidiyorsun?
İşe gidiyorum.
Bugün iş yok, tatil.
Abicim beni tanımadınız mı ya? Ben beyaz.
Ben de siyah. Hadi birader hadi. Şov zamanı değil.
Yok yok. Esas şimdi şov zamanı. <laughs> Polat Alemdar gidemezsin.
Deli misin be adam? Çekil önümden.
Polat!
Ya yine mi sen?
Rüzgar kayadan toz alır. Biz senin için ölmeyi değil, yaşamayı göze aldık. Gidemeyeceğini sen de biliyorsun, ben de biliyorum. İki kişinin bildiği sır değildir değil mi? Vallahi mümkün değil bırakmam.
Beyaz.
Polat!
Bak bir daha çekil demem.
Ben de bir daha çekilmem. Ne olacaksa olsun. Sonunu düşünen kahraman olamazmış değil mi? Hem merak ettim. Çekilmezsem ne yaparsın? Anam, anam, anam. Anam. Polat Alemdar. Benimle geleceksin. Ah! Ah! Lan hemen de vur. Ah! Ah, vur! İstediğin kadar vur. Ama kurşunla, mermiyle değil, topla, tüfekle, ağır bombardıman uçaklarıyla vur. Ya bir şey söyleyeceğim ya. Allah'ını seversen bak. Eğlenceli olacak, güzel olacak. Orkestra falan da var ya. Çocuklar, mocuklar, üniversiteliler falan var. Hem size de bir değişiklik olur. Vur kır nereye kadar ya. Bir hava almış olursunuz. Allah'ını seversen. Bak Allah'ın adını verdim. Daha ne diyeyim ya?
Ya bir git ya.
Geleceğim mi?
Allah Allah.
Polat abi. Abi beni bir yarıya indirseniz.
Usta bu adam niye ölmüyor?
Ben ölemem kardeşim. Çünkü benim programıma çıkacaksınız. Ya Allah aşkına diyorum ya. Memati bak vallahi ayıp oluyor ha. Yarın öbürsü gün o çocuğun büyür senden hesap sorar. Niye Beyazıt abinin programına beni çıkartmadın diye cevap veremezsin o gün. Ömer Baba var ya burada olsaydı yemin ediyorum çekerdi o kulaklarınızı ha.
Biz adamı bağladık ama esas bağlamayı bu çekiyor usta.
Ya öf. Çözün. Gideceğiz artık, ne yapalım?
Hayranınız. Hocam bir kere de çektiniz mi bunu yoksa birkaç kere tekrar oldu mu?
Ben özellikle çok acemi oynadım ve 24 tekrar yaptık bu sahneyi.
Abi ne kadar güzel bir şey. Sharon Stone'la öpüştün ya. Vallahi harika ya.
Evet.
Nasıl? Anlatsana biraz. Vallahi. Heyecanlandın mı ilk öpüşme sahnesi? O 24 tekrarın ilkinde.
Heyecanlandım.
17.sinde
Aslında ilk üçünde ışığı tutsun diye asistanını göndermişti.
asistanıyla öpüştün.
Hayır, öpüşmedim onunla.
Ha.
<laughs> Yani
Anlatsana bize o sahneyi. Sharon Stone geldi. İlk böyle karşında Sharon Stone.
çok tatlı ve sıcak bir sahneydi.
Yok. Onu gördük zaten.
Sen orada mıydın? İzledin mi sahneyi?
Yok, beni götürmediler.
<laughs> Beni götürmediler. Memati'den çıkan cümle öyle mi abi? Beni götür.
Getirmedim.
Memati'yi Sharon Stone'la öpüşme sahnesine götürüyoruz. Gel Memati bak.
Hadi gidelim.
<laughs> Gel Memati gel. Bak Polat abin, Sharon ablan. Kapat gözlerini. Evet.
Bu şehir girdap gülüm, girdapta metap gülüm. Feleğin bir suyu var, su değil kezzap gülüm, su değil kezzap. İzinin harcı zulüm, yiğidin burcu ölüm. Feleğe dayandım gülüm, öldüm de uyandım gülüm, öldüm de uyandım.
Senaryo danışmanlarımızdan Ömer Lütfü Mete yazmıştı bunu.
Senaryo danışmanlarından Ömer Lütfü Mete.
Evet. Evet.
Evet.
O yazdı, kalp krizi geçirdi. Gerçekten yazdığı gibi öldü de dirildi. Sonra
Ya evet.
Gerçekten öldü ve uyandı.
Allah bize bağışladı onu.
O zaman
Öldü de uyandı gülüm yani.
Şükür.
Ömer Hoca'ya da buradan büyük geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Selamlar, evet. Evet.
Ellerine sağlık böyle güzel şarkı için.
Bu dere baş aşağı, belinde şal kuşağı. Her gün gel buradan savuş, çatlasın el uşağı. Her gün gel buradan savuş, çatlasın el uşağı. Nanay, nanay, esmer yarimsin nanay. Nanay, nanay, kendim alınsın nanay.